tam oynayacağım kıvam bulacağım. Dünya kadar olsun. Yani efsane bir olmasın. Tam böyle kıvamımızı bulacağız arkadaşlar. Yedek ağırlıklı bir kadro ile çıkıyoruz. Bakalım bu zorluk ayarı bizim tam dişimizin kovuğuna göre mi? Bu takip bayağı zorluyordu ya. Hello and a warm welcome on what is a glorious night for football. My name is Derek name is Ray. Here on the commentary gantry, and sitting next to me, ready to give you all the analysis, is Stuart Robson. I'm very <laughs> to, bring you, to bring you action from the round of 16 first leg. Stuart, what are your expectations for today? Thanks, Derek. Well, the hosts are clear favourites going into tonight, but with that comes pressure, particularly against a team that will remain compact. Are well drilled defensively and are a threat on the counter attack. If the host, he's got to score and saved by the keeper. But he's certainly not alone. From a long way out, oh, a powerful effort. Close. Haydi, arkadaşlar, hızlı şekilde. Lainez, and Intercepts again. Gradel. He takes aim, and the goalkeeper has outdone himself with that save. Mustır Beşiktaş. Ödebildi Beşiktaş. Sevdik, gönül verdik. Her maçına geldik. Hadi Buster, Beşiktaş. Safi'ye gönül verdik. Her maçına geldik. Hadi Buster, Beşiktaş. Beşiktaş. Onlar keeping ya. Maşallah rakip bu modda. The referee allowing Had a chance to whip it in here, and he clears it out of harm's way. Read that pass all the way, in it out. Çepeline, semi. Making Hazır progress. Aydın. Well, there was impending danger, but good defending. Can he give them the lead? Vay gibi oyun ya biz seriyoruz arkadaşlar. Böyle bir moddayız şu an. Hani Ne Ragip oynuyor gerçekten. And defensive play to be applauded. Sofian Buffal. Rodrigo. Well, it's a good-looking position. Is there a goal in the future? Great defending. 40 yılın başı bir pozisyon yakalıyoruz, onu da atamıyoruz. Bu kanal kuralıdır. Atamazsanız yerşiniz. Evet, Adamar esman, aldat dedik. he's unfortunate. Rozier, Rodriguez. Not a huge chunk of time. Lainez. So the whistle then. We're up the halfway. ne kadar zormuş lan. Biz alıştık. Habire bile bir gol atmaya. Şu an oyunun biraz tadı çıkıyor gibi gibi. And yani, müdahale. Well, Gözler bir Abu Bakar arıyor arkadaşlar. Now let's see what they can do here. Well, güzel pozisyon gerçekten. At bunu artık. Well, body the way. Body the way again. Chavez. Neler kaçıyor, bir saves, and that the latest one? Foul! Free kick awarded. The might have been tempted to reach for his pocket, but wasn't. Well, it's a foul, but not a bad one

Back underway and 1-0 it is. Let's see what happens next. And that's very intelligent play to win back possession. We're getting the ball forward. Being egged on by the crowd. İzin, izin vermiyor hakip kanales arkün what a bunlar niye karaya vuramıyor ya good work to regain possession bir kez daha bob oh, <laughs> <topu>, dağları taşfırdı he had to score there will it prove costly time for <laughs> a <laughs> change then But he keeps going. It has to be off Fernand. And that might be the goal that clinches it for them. No looking back now, surely. zamandır şunu yours. Well, here we can see it again. Look at the way he glides past the defender to create space for himself. And the movement is good, making for a comfortable finish. It's a really great goal. 2-0 now and back underway. Good physical play. Not made it look routine, but read it well. Abubakar. Really bright looking attack. And, oh, and that is that two to take with them a lead going into the return game. Ben bu moddan devam edeceğim ya Oyun zorlaştı baya ama Bu moddan devam etmek istiyorum Sergio Canales, Valentin Rozier, Vincent Avalon Tukuyu da gönderdik Pişsin arkadaşlar pişsin Evet arkadaşlar bu bölümlük o kadar Serinin devamı için videoyu beğenip yorum yapmanız kafi abone olursanız güzel olur. Sonraki bölümlerde görüşmek dileğiyle.